İmza için bunu mu kullansam ne dersin Memo?
Yüksek topukları severim. Şık, seksi ve çekici, üstünde durmasını bilenler için tabii ki.
Sen benim yazımımı mı ezberliyorsun? Uuu, benim küçük hayranım.
Avro dolar paritesi bir virgül üç bin dört yüz dokuz, sterlin dolar paritesi bir virgül beş bin sekiz yüz kırk üç, yen dolar paritesi seksen iki virgül elli üç düzeyinde seyrediyor.
Nasıl ya? Ne çabuk ezberledin. Memo'cum başka şeyler ezberlemişliğin de var mı? Hı?
Çetin'le artık evde bile karşılaşmıyoruz vallahi.
Ya ben onu evden kovmadım ki. İşlerime bulaşma dedim sadece.
Merak etmeyin, Çetin hayatta.
Onu biliyoruz da ne halt ediyorsa artık.
Canım patronum arıyor. Alo Ferhancığım, şekerim nasılsın? Yeni yazımla ilgili mi? Tabii ki tanıyorum. Hatta çok çok yakından tanıyorum. E, evet yani biz de çok şaşırdık. Yani Sudan hiç böyle bir şey beklemezdim. Tamam olur canım. Otelde buluşalım mı? Tamam görüşürüz. Bay bay. Memo'cum iş bekler. Akşama görüşürüz. Çıkıyorum ben.
Tamam.
Otele gidiyorsan bırakayım.
Ha yok acelem var. Öyle kahvaltı keyfiydi, kahve faslıydı bekleyemem.
Ya bizim Chat de mi şu Memo'yla takılsa? Hı? Baksana. Kız adam oldu be. <laughs>
Çok kolay gelsin. Memo. Hadi kahvaltıya. Hadi.
Sen bana ne yapıp ne yapmayacağımı söyleyemezsin.
Suyla ilgiliyse söylerim.
Beyaz atlı Demir. Bırak bu kurtarıcı palavralarını. Daha düne kadar suyun canını yakmak için benimle işbirliği yapan sen değil miydin?
Birbirine karıştırma. Düşene de bir tekme ben vurmam.
Ben vururum.
Vurdurmam.
Bak sen. Sahip olduğun her şey benim sayemde. Suyla beraber olacaksan yine benim sayemde olacaksın.
Ayşegül, ben senin etrafındaki insanlara benzemem. Sınırı aşma. Aşarsan canını yakarım.
Ne haber Çelik?
Bar açılmadı henüz.
Ayşegül'le randevumuz vardı. Burada buluşacaktık.
Yok. Gitti.
Nasıl gider canım? Su Mabeyinci'yle röportaj yapacaktı. Alo şekerim. Neredesin? Hani röportaj yapacaktın?
Sorma şekerim. Kıza yaklaşınca etrafındakiler saldırıyor. Kız çıplak poz verir ama röportaj vermez.
Tüh, bak bu hiç iyi olmadı. Biraz zorlasana.
Siz ne biçim insanlarsınız ya? Akbaba gibi üşüştünüz kızın tepesine.
Ferhan, ne diyor öyle?
Bana bak, ver şu telefonu. Beni iyi dinle şekerim. Su hakkında tek kelime daha edersen seninle dostluğumuz bozulur. Çok kötü şeyler olur. Sakin göründüğüme bakma. Dikkat et.
Cin olmadan adam çarpma. Çok iddialı ya. Demir, geç bunları.
Eski demir olsa geçerdin. Ama şimdi bir daha düşün. Sevgilim. Bir sen, bir ben, bir de küçük dolaplarımız.
Tamam, Ferhan'ı ver.
Sizi istiyor.
Teşekkür ederim Çelik. Alo şekerim.
Alo şekerim. Bırak sen şu kabak çiçeği suyu. Yaşlı cadı babaannesiydi, sünepe kitlesiydi, öf.
Tüh ya, bu kötü oldu.
Şekerim ben sana yeni bombalar bulacağım. Yakası açılmadık skandallar, neler neler.
Tamam, o zaman görüşürüz. Heh.
Tamam değil mi? Çözdünüz meseleyi Ayşegül Hanım'la.
Tabii Çelikçim, ne olacak? Ya taze gündemde bir şeyler varken biz de bir şeyler yapalım dedik ama olmadı. Eh, sağlık olsun. Hadi ben kaçayım. Hoşça kal. Görüşürüz.
Allah kahretsin Ayşegül seni.